Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim. Çok şükür elhamdülillah bugünümüze. Bugün yine çok güzel bir çok güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle ipim Alize Angora Gold simli arkadaşlar. Ben e, yelek yapacağım bununla. Yelek modeli başlayacağım. Şöyle tığım üç numara. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videoma da destek için beğenip yorum yaparsanız çok memnun kalırım. Vakit kaybetmeden modelimizin yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ipimi parmağıma doladım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek zincirimizi çektik arkadaşlar. Şöyle biraz gevşek zincir çekiyoruz arkadaşlar. Ben model başlayacağım arkadaşlar. O yüzden e, zincirimi kısa çekeceğim. Siz yapacağınız yelek için bebek yeleği, anne yeleği, gelin yeleği ne yapacaksınız ona göre zincirinizi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Fazla sıkı olmadan zincirimizi çekiyoruz arkadaşlar. Biraz ilerletip dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zincirimi biraz çektim. İpimin başına, e, tığımın başına doladım. bir, iki, üç zincir atladım. Dördüncü zincire ikili trabzan yaparak başlıyorum arkadaşlar. Modelimizin alt zeminini hazırlamak için ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Trabzanlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Başa kadar gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben trabzanlarımı gittim. Burada bir tane zincir çektim. Modelimi çevirdim arkadaşlar. Trabzanlarımızın tepesine sık iğne yaparak modelimize devam ediyoruz. Bütün trabzanlarımızın tepesine sık iğne yapıyoruz arkadaşlar.
Şu şekilde sık iğne ile devam ediyoruz. Başa kadar gidip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başa kadar sık iğnemi yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Kenar trabzanlarımızı uygulayacağız arkadaşlar. Başına doladım. İlk trabzanımızın tepesine değil, ikinci trabzanımıza uyguladım arkadaşlar. Üçlü çektim trabzanımızı. iki, üç. Başına doladım. bir, iki, üç. Tekrar başa doladım. bir, iki, üç. Zincirimle birlikte beş tane trabzan yaptım. Bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. altı tane trabzanımızı yaptık. bir, iki, üç zincirimi çektim arkadaşlar. Başına dolamadan bir, iki, üç zincir saydım. Dördüncü zincirime sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Başına doladım. bir, iki, üç saydım. Dördüncü gözün içine trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç zincirimi çektim. Başına doladım. Aynı gözün içine tekrar trabzan yapıyorum. Üçlü çektim arkadaşlar. bir, iki, üç zincirimi çektim. bir, iki, üç saydım. Dördüncü sık iğnemin tepesine battım arkadaşlar. bir, iki, üç zincirimi çektim. Başına doladım. bir, iki, üç, dördüncü sık iğnemin tepesine trabzanımı yapıyorum. Trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Başına doladım. Aynı gözün içine tekrar trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Alttan sayıyorum. bir, iki, üç. Dördüncü gözün içine düz bir şekilde geçtim. Tekrar bir, iki, üç zincirimi çektim. Başına doladım arkadaşlar.
bir, iki, üç, dördüncü gözün içine trabzanımı yapıyorum. üç defa da çektim arkadaşlar trabzanımı. bir, iki, üç zincirimi çektim, başına doladım ve aynı gözün içine tekrar trabzan yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç zincirimi çektim. bir, iki, üç, dördüncü gözümüze ipimi aldım arkadaşlar. Devam ediyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. bir, iki, üç, dördüncü göze trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki, üç zincirimi çektim. Aynı gözün içine trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç çektim. Yine dördüncü göze sabitledim. bir, iki, üç başına doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane gözümüz kaldı arkadaşlar. Burada geriye söktüm arkadaşlar. Başına dolayıp bir, iki, üç, dördüncü gözümüze batarak trabzanla devam edelim arkadaşlar. Kenar trabzanlarımız yerleşsin diye bu şekilde devam ettim arkadaşlar. Şimdi kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. altı tane yan yana üçlü trabzanımızı yaptık arkadaşlar. Zincirin içine batamadım arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç zincirimi çektim. Modelimi çevirdim. İlk e, trabzana değil ikinci trabzana batarak kenar trabzanlarımızı yapıyoruz arkadaşlar.
Son trabzanımızı da yapıyoruz. Şöyle kenar trabzanlarımızı tamamladık. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Başına doladım. Buradaki yuvanın içine fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Fıstığımı kapatıyorum arkadaşlar iki defada. bir, iki, üç zincirimi çektim. Başına doladım. Aynı yuvanın içine tekrar fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Fıstığımı çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim arkadaşlar. Başına doladım. Yine yuvamın içine geldim. Fıstığımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş, beş defa çektim. iki defa da kapattım. bir, iki, üç zincirimi çektim arkadaşlar. Başına doladım. Yuvamın içine, aynı yuvanın içine tekrar fıstık yapıyoruz. beş defa doladım. Kapattım. iki defa da kapattım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Bakın arkadaşlar, şu ortadaki bölüme hiçbir şey yapmıyoruz. Başına doladım. Yuvanın içine fıstık yapıyorum arkadaşlar. dört, beş. Çektim. Kapattım. bir, iki, üç. Fıstıklarımızın arasında üçer tane zincirimiz var arkadaşlar. Başına doladım. Yine bir, iki, üç, dört, beş. Fıstığımı kapattım. Diğer fıstığımıza geçerken bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Başına doladım ve yine yuvanın içine geldim. Aynı şekilde fıstığımızı yapıyoruz arkadaşlar.
beş tane doladım. iki defa da kapattım. Ara zincirimizi çekiyoruz. üç tane arkadaşlar. Başına doladım. bir, iki, üç, dört, beş. beş defa doladım. iki defa da kapattım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Başına doladım. Trabzan tepesine üçlü trabzanımı yapıyorum. Trabzanlarımızı uyguluyoruz arkadaşlar. Son trabzanımızı da yapıyoruz. bir, iki, üç zincirimizi çektik. Modeli çevirdim. Devam ediyorum. Yine kenar trabzanımızla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç zincirimi çektim. Buradaki bölüme geçiş yaptım arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç zincirimi çektim. Devam ediyoruz. Başına doladım. bir, iki, üç defa da çektim. bir, iki, üç zincirimi çektim. Başına doladım. Aynı gözün içine tekrar trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Buraya sıfır mesafe ile geçtim. Başına dolamadan geldim arkadaşlar. Şu şekilde modelimizi yerleştirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane daha birlikte yapalım.
bir, iki, üç zincirimi çektim. Başına doladım. Fıstık yuvasına trabzan yapıyorum. bir, iki, üç başına doladım. Aynı yuvanın içine tekrardan trabzan yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç zincirimi çektim. Başına dolamadan ara modelimize battım arkadaşlar. Şu şekilde ikinci sıramı, ikinci modelimiz. Şimdi ben bu iki taneyi de yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle modelimizin devam ettirdim. Son modelimize geçtik. Arkadaşlar üç tane zincir çektim. Buraya sabitledim. bir, iki, üç yine zincir çektim. Başına doladım. Trabzan tepesine battım. Kenar trabzanlarımızı uyguluyoruz arkadaşlar. Modelimiz oldukça kolay arkadaşlar. Yeni başlayanlar için de çok uygun bir model. bir, iki, üç zincirimi çektim. Modelimi çevirdim. Alttaki kenar trabzanlarımızı buraya yerleştireceğim arkadaşlar. Üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle altı taneyi tamamladım arkadaşlar. Şimdi fıstık bölümüne geçtik. bir, iki, üç çektim. Başına doladım. Fıstık yapıyorum. bir. Arkadaşlar şu şekilde geçişimi yaptım. Şuradaki modele batmadım. Fıstığımı yapıyoruz buraya. dört, beş çektim, kapattım. Ara modelim için üç tane zincirimi çektim. Başına doladım. Yine aynı gözün içine fıstığımı yapıyorum.
bir, iki, üç zincirimi çektim. Başına doladım. Yuvanın içine arkadaşlar V olan bölüme geldim. Başına doladım ve fıstığımı yapıyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş çektim. Kapattım. Arasına bir, iki, üç zincirimi çektim. Başına doladım ve yine fıstığımı yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Biraz ilerletip dönüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle modelimi göstereyim. Yelek modeli arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.